Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı tarafından desteklenen, Yurt Ayder Genel Merkezi tarafından hazırlanan Bizim Çocuklar adlı projede Ahmet Atik'le birlikteyiz. Emekli Tankçı Albay Ahmet Atik, Bizim Çocuklar adlı projemizde başarı hikayesini anlatacak. Sevgili Ahmet abi, hoş geldiniz.
Ahmet Atik, Tankçı Albay Ahmet Atik. Amasya Yetiştirme Yurdu'nda 1972-77 yılları arasında 5 yıl süreyle yurtta kaldım.
Bize yetiştirme yurduna geldiğiniz ilk günü anlatabilir misiniz?
İlk günümü anlatayım. Yurda nasıl geldim onu mu anlatayım?
Evet, ikisinde. Çok önemli bir konu.
Ben 8 yaşındayken annem öldü. Annem öldükten sonra babam bize 3 kardeş olarak yetişme yurduna yazdırdı. Yurda 3 kardeş içerisinde sırası ilk önce benim sıram çıkmıştı. 9 yaşında ilkokul 4. sınıftayken yurda geldim.
Hı hı.
Yaşım daha 9'du. Bilmediğim, tanımadığım bir grup 9 yaşında babam geldi beni bıraktı. Hatırlıyorum, bir cumartesi günüydü babam yurda bıraktığında. Geldi, işte beraber geldik, müdürün odasına girdik. Müdür kayıtları yaptı. Babama dedi, baba artık oğlum bizim oğlumuz. Sen gidebilirsin. O arada bir bakıcı anne geldi. Beni aldı. Üzerimi değiştirmek için elimden tuttu götürdü. Babam da o da <clears throat> elinden çocuğu alınmış bir baba. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Gözlerimin önünden geçmiyor. O da ağlayarak çekti gitti. Ben yurtta kaldım. Elbisem değiştikten sonra duvarın kenarına oturdum. Ağlıyordum. Bir arkadaşım geldi. Dedi, arkadaş hoş geldin. Niye ağlıyorsun? Hiç ağlamana gerek yok. Bak burada duran çocukların hepsi senin gibi. Kiminin anası yok, kiminin babası yok. Hepimiz aynıyız. Alışacaksın. Biz alıştık, sen de alışacaksın dedi. Öylece yurt hayatımız başladı.
Herhangi bir kızgınlık oluştu mu babaya karşı?
Hayır, babama karşı kızgınlık oluşmadı. Annem öldükten sonra babam evlenmişti. Evimize üvey anne gelmişti. Burada üvey annenin ne olduğunu anlatmama gerek yok.
Hı hı.
Yaşayan yaşadığını biliyor, yaşamayanlar da çevresinden görüyor. Üvey anne geldikten sonra evde huzurumuz kalmamıştı. Yani yediğim bir çorba kaşık bile söz olmuştu. O günler de zordu. Köy yerindeydik. Babamın durumu belliydi. Babam şunu söyledi. Oğlum, köyde kalsam ben seni okutamam. Bakın. Ama burada kalırsan devlet sana bakar, devlet seni okutur. Belli bir yerlere gelirsin, hayatın daha güzel olur diye söyledi. Dediği gibi de oldu. Şükürler olsun. Babam bağrına taş bastı.
Hı hı.
Biz acılara katlandık. Buralara geldik. Eğer babam üzülseydi, dayanamasaydı, biz durmasaydık orada, herhalde bugün bu mevkiye, bu makamlara gelemezdik. O yüzden babama hiç kızmıyorum. O da rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Peki Ahmet abi, sizin bugünkü başarınızda o daha hamurken hamurunuzu yoğuran kimlerdi?
Ha.
Kimler yarattı? Bu hikayenin gizli kahramanları kimler?
Şimdi benim şu var. 8 yaşındayken annem öldü. Babam geldi yurda yazdırdı. 11 yaşındayken de babam öldü. Arkaya dönüp baktığımda anne yok. Sorduk, bu yurtta ne zamana kadar kalınır? Kaç yaşına kadar kalacaksın? Yani bunu ben bizzat kendim sordum. Abiler falan dediler ki oradaki kalanlar 18 yaşına kadar devlet bize bakıyor. 18 yaşından sonra 18 yaşından sonra koruma kararın kalkıyor, sokağa atılıyor.
Hı hı.
Dedim ya ben sokağa gitsem nereye gideceğim? Anam yok, babam yok, amca yok, dayı yok, hala yok, hiç kimse yok. Yani bunu var da yok. O zaman dedim çalışmak zorunda. Kendi ayaklarının üzerinde kalabilmek için Ahmet çalışmak zorundasın, okumak zorundasın. Ben şöyle ufacık bir anımı anlatayım.
Buyurun.
Spor yaptım. Spor yaptım. Güreş yaptım. Askeri okulda ve derecelerim de var. Ama ben top oynamasını bilmiyorum.
Nedeni arkadaşlarım bizim yurt çocuklarını biliyorsun topa çok meraklıdır.
Evet.
Onlar oynamaya giderken ben oturdum ders çalıştım. Yine de yurttaki arkadaşların içerisinde ders olarak başarılıydım yani. Yani oyun oynamaya ayıracağım zamana oturdum sınıfta, kurumda ders çalıştım. Bir bakıma kendi kaderimi kendim çizdim desem haklı.
Başarının temel sırrı sanıyorum bu. Siz kendi kaderinizi kendiniz çizdiniz.
Çalışmak, kendi sırrını, geleceğini kendin ayarlamak, kimsenin kimseye fayda olmadığını o yaşta gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Zaten çocuklar, biz yaşta büyümüş insanlarız.
Peki.
Bir adama sormuşlar ne zaman insanoğlu ne zaman büyür diye. Babası olduğu, öldüğü gün büyürmüş. Biz 8 yaşında anne öldü, 11 yaşında baba öldü. Biz 8 yaşından itibaren büyüdük. Kendi göbeğimizi kesmek zorundaydık. O yüzden başarının sırrı işte kendimiz ileriye görerek, kimse olmadan kendi ayaklarımız üzerinde kalmamız için devletimizin bize verdiği o imkanı kullanarak değerlendirme yoluna gittik.
Hı hı. Peki eğitim süreciniz nasıl geçti? Nerelerde çalıştınız? Ahmet Atik neleri başardı? Çocuk Ahmet büyüdü, askeri okulları bitirdi. Nerelerde görev yaptı? Bu ülkenin hangi kentlerinde yer aldınız?
Şimdi buraya kadar gelirken yine Ahmet Atik neler yaptı? İşte biraz önce söyledim. 11 yaşında Ahmet Atik büyüdü. Harçlık gönderen kimse yok. Oradan başladı. Harçlığımı kendim kazandım. Yine kardeşlerime söylüyorum ve vatandaşlarıma da söylüyorum. Kutsal kazanç helaldir.
Evet.
Kendi anne yok, baba yok, harçlık gönderen kimse yok. O zaman bizim zamanımızda devlet harçlık da vermiyordu. Şimdiki çocuklarımıza devlet harçlık veriyor. Ben yeri geldi, hatta sakız sattım. Ayakkabıcılığı yaptım. Lokantada, kahvenede, çay ocaklarında garsonluk yaptım. Harçlığımı bu şekilde kazandım. Biraz önce işte yurtta 18 yaşına kadar kalıp 18 yaşından sonra koruma kararı kalktığı için ben 18 yaşına gelmeden bir meslek sahibi olayım düşündüm.
Hı hı.
O zaman arkadaşlara falan sorduk, büyüklerimize sorduk. En kısa yoldan askeri okulların daha iyi olacağını, kısa sürede mesleğe başlayacağını, lise bittikten sonra bir yıl kurs gördükten sonra direktmen maaş alacağımızı söylediler. Ben dedim ki bunun en güzel kestireyim yol o zaman asubay okuluna girin. Arkadaşlara söyledik, gelin beraber girelim diye. Üç arkadaş beraber ortaokulu bitirmiştik. Müracaat ettik.
Müdürümüze söyledik. Burada müdür muavinimiz Kemal Kahraman, Allah rahmet eylesin. Onu manevi desteğini ben hayatta unutmam. Dedim hocam böyle böyle biz asker okulların sınavına gireceğiz. Bizi gönderir misin? Oğlum ne demek dedi ya. Ben sırtımdaki gömleği satar sizi yine gönderirim. Yeter ki okuyun dedi. Biz bundan aldığımız güçle, manevi destekle tamam dedik hadi girelim. Arkadan sınavlara gireceğimize dair kağıtlar geldi, evraklar. Ben gittim yanına. Hocam kağıtlar geldi ne yapacağız falan. O da valilikten, Amasya Valiliğinden yurt çocuğu olduğumuza dair bir yazı aldı. O günkü Amasya firmasının otobüslerine söyledi. Yurt çocuğumuz olduğumuzu bildirerek bizi hayrı kabul olsun. Adam Ankara'ya getirdi. 14 yaşında 3 tane çocuk hayatımıza ilk defa Ankara'ya geldi. Yanımızda kimse yok. Neyse sözdür. Sonra sonra Bağdat bulunur diye. Biz sonra sonra sınava gireceğimiz yerleri
Buldunuz.
bulduk. Oradan arkadaşlarımız orada sınavlara girdik. Ondan sonra kalacağımız yer Amasya Valiliğinden aldığımız kağıdı Ankara Valiliğine getirmemiz gerekiyordu. Ki Ankara Valiliği bize tekrar babalık yapsın.
Hı hı.
Ankara Valiliğini bulduk. Oraya dedik böyle böyle Sayın Valim biz Amasya'dan geldik. Yurttan geldik. Bize kalacak yer. Kimle geldiniz diye sordu. Dedik kendimiz geldik. Oğlum bacak kadar çocuk nasıl geldiniz? Vallahi Sayın Valim geldik diye söyledik. Ondan sonra o da yazı yazdı. 50. yıl yetiştirme yurduna kalmamız için Yeni Mahalle. Gittik.
Hı hı.
Yurdu bulduk. O yurtta kaldık. Sonra arkadaşlarımızla beraber 3 arkadaş, üçümüz de sınava kazandık. Raporlarımızı aldık. Çankırı Asubay Hazırlama Okulu'nda 3 yıl orayı okuduk. Sınıfta kalmadan mezun olduk. Bir yıl sonra da herkes, diğer arkadaşlar başka sınıflardandı. Ben tankçı oldum. Tankçı astsubay. Ankara Zırhlı Birlikler Okulu'nda bir yıl kurs gördükten sonra 1981 yılında astsubay oldum. 10 yıl astsubaylık yaptım. 10 yıl astsubaylık yaptıktan sonra o zaman kanun gereği sicili güzel olan, başarılı olan astsubay arkadaşların subaylığa geçme hakkı vardı.
Hı hı.
Oturduk, ders çalıştım ve subaylık sınavını kazandım. Bir yıl kurs gördükten sonra 1992 yılında teğmen rütbesiyle tekrar göreve devam ettim.
Baştan başladınız.
Yeniden mesleğe baştan başladık. Buradan şunu söyleyeyim arkadaşlarıma, kardeşlerime. Bulunduğumuz yerde dürüst olacağız, çalışkan olacağız, efendi olacağız. Kimsenin adamı olmayacağız, görevimizi yapacağız. Bizler devletin çocuklarıyız, devletimize sahip çıkacağız. Düşüncesiyle 10 yıl çalıştım ve bunun mükafatını aldım. Subaylığa girdim. Ondan sonra subay olduktan sonra Türkiye'nin Silahlı Kuvvetlerimizin çeşitli kurumlarında, illerinde karargah subaylığı, bölük komutanlığı görevlerinde bulundum. En son albay olduktan sonra Diyarbakır Merkez Komutanı olarak görev yaptım. Tabii ki bu da bir manevi olarak büyük bir makam, güzel bir makam.
Hı hı.
Yani o albay rütbesine kadar gelip Diyarbakır Merkez Komutanı yapmak kolay bir görev değildi. Yine çekirdekten yetiştiğimiz için, büyük zorlukları yendiğimizden dolayı meslek hayatımda verilen görevlere hiçbirisi bana zor gelmedi. Alnımızın akıyla verilen görevleri tamamladım. 2020 yılında 40 yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaptıktan sonra alnımızın akıyla emekli oldum. Çalışan kardeşlerimize de, görevde olan arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum bu şekilde. Allah onları da ağız tadıyla emekli etmeyi nasip eylesin.
Çok meşakkatli bir süreçten sonra zirvede mesleğe veda etmişsiniz, emekli olmuşsunuz. Ben kendi adıma emekliliğinizin sağlıklı bir şekilde geçmesini diliyorum. Ve şunu sormak istiyorum. Emekli oldunuz ama hayattan emekli olmamışsınız anladığım kadarıyla, bir taraftan da aktif olarak çalışıyorsunuz. Geçmişte hizmet aldığınız kurumlara ziyaretleriniz, o çocuklarla görüşmeleriniz, yetiştirme yurtlarına gitmeleriniz oluyor mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben yurtta kaldığımda dedim ki eğer ben bu yurtta kalıp belli bir mevki ve makama gelirsem burası benim ikinci bir baba evim. Bu yurtta kalan çocuklar da bizim kardeşimiz. Elimden geldiği kadar yardımcı olacağım diye bu sözü yani 10 yaşındayken verdim. Şükürler olsun. Bunu da yerine getirdim. Yani Kırklareli'nde kaldım. Kırklareli'ndeki yurda, Edirne'deki yurduna, Ağrı'daki yurda, Antep'te kaldım. Antep'teki yetişme yurduna gittik. Hatta orada ilk dernek çalışmalarımızı Gaziantep'te yaptık. Gaziantep'te kardeşlerimizle beraber Gaziantep Yurtayder Derneği'ni kurduk.
Orada belli bir düzene getirdim. Sonra Amasya'da, yani 2010 yılında Amasya'da derneğimizi kurduk. Orada dernek çalışmalarımız devam ediyor. Yani hayat devam ediyor. Ayrıca bunu da söyleyeyim, itiraf edeyim.
Buyurun.
Meslek hayatımda görev yaparken kurumumuzdan çıkan Mehmetçiklerimiz, askerlerimiz geldiğinde, sorduğumda nereden geldi, ne yaptın dediğimizde, yurt çocuğum diyen askerlerime o zamanki yaşıma göre yeri geldi abilik, yeri geldi babalık yaptım. Onlara pozitif ayrımcılık yaptım. Çünkü onların kimsesi yoktu. Dedim ki şanslısınız. Bir abiniz var, bir babanız var. Ben de yurt çocuğuyum. Herhangi bir sıkıntınız, ihtiyacınız olursa yanınızdayım. Yeri geldi oturduk, dertleştik. O kardeşlerimize de meslek hayatında pozitif ayrımcılık yaptım. Burada meslek hayatımda tek pozitif ayrımcılık yaptığım kişiler onlardır. Ama onun haricinde bütün vatandaşlarım eşit olarak, askerlerime eşit olarak davrandım. Yani yurt çocuğu hariç diğerlerine hepsine eşit davrandım. Ama yurt çocuğuna da dediğim gibi onlar da ekonomik olarak, manevi olarak oturup konuşma, sohbet olarak öyle bir yardımımız oldu.
Ahmet abi, bence bu çok ulvi bir davranış olmuş, bir yurt kardeşliği göstergesi olmuş. Sanıyorum hayatlarına girdiğiniz o Mehmetçikler de sizleri böyle mutlulukla ve güzel anlarla anıyorlardır. Hayatlarına böyle bir iz bırakmışsınız.
Hatta şöyle söyleyeyim, onun anası değil. Bir askerim, aynı böyle konuştuk, evlendi. Çocukları bana komutan dede diyor. Ben o askerimin komutan dedeleriyim. Onlar da benim torunlarım. Daha torun olmadan o kardeşimizin çocukları bana dede diyor. O mutluluğu da öylece yaşadık. Dediğin gibi onların ruhlarına girdik. O bir evlat olarak görüyoruz. Her zaman aradığımızda 7/24.
Peki yurtta kalan kardeşlerimiz neler yapmalılar ki Ahmet abimiz gibi bu kutsal mesleği, bu ulvi başarıları elde etsinler, sizin bulunduğunuz noktalara gelsinler. Geriye dönüp baktığınızda onlarla ilgili neler söylemek istersiniz, neler tavsiye edersiniz? Bir mum olarak, bir ışık olarak düşünüyorum, bir projektör olarak düşünüyorum sizi. Bu gençliği, bu çocukları nasıl aydınlatmak istersiniz?
Şimdi ben şunu söylüyorum. Yurtta kalan, biraz önce kendimden bahsettim.
Hı hı.
Arkamızda bizim kimsemiz yok. Anne yok, baba yok. Yakınımız da yok. Amca, dayısı, abisi, kardeşi onlar da yok.
Olmadığı için yurda gelmişiz. Devlet baba bize kucağına alıyor. Bizler kendi ayaklarımızın üzerinde kalabilmemiz için devletimizin bize verdiği o imkanları değerlendirerek özelliğimize göre ders çalışabilecek okuma imkanımız varsa okuyoruz. Meslek sahibi olmamız gerekiyorsa meslek sahibi olup koruma kararı kalktığında sudan çıkmış balık gibi ortada kalmamak için mücadele etmek. Bulunduğumuz ortamı, bu hayat böyle devam ediyor. Hayır, o hayat öyle devam etmiyor sevgili kardeşim.
Evet.
Buyurun, bizi toplumun önüne koyun. Bizler de yurtta büyümüş, orada kalmış. O arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle 60 kişilik, 80 kişilik koğuşta kaldık. Bir karavanın içerisine kaşımızı salladık, yemek yedik, kardeş olduk. Türkiye'nin neresinde olursan ol, bırak Türkiye'yi, dünyanın neresinde olursan ol, yurt çocuğum dedikten sonra, yurtta büyüdüm dedikten sonra büyükler abi, küçükler kardeş olarak biz büyük bir aile olarak yaşantımız devam ediyor.
Çok teşekkür ediyorum katkı ve katılımlarınız için. Bize çok güzel mesajlar verdiniz. Zaten bu hikayenin de en vurucu kısmı sanıyorum sizin ben başardım, buyurun benim iyi örnek olarak gösterin demeniz. Bu teveccühünüz için çok teşekkür ediyorum. Esen kalın, sağlıkla kalın.
Son olarak şunu da söyleyeyim.
Buyurun.
Bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin ekmeğiyle büyüdük. Vatandaşlarımızın vergisiyle büyüdük. Sevgili devletim, vatandaş, bizi büyüttüğünüz için, bize emek verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti varmış. Bizi evlat olarak edindi, büyüttü. İyi ki varsın devlet baba diyorum. Devlet babaya elimizden geldiği kadar bundan sonra da görev yapmaya, yanında olduğumuzu, devletimizi sevdiğimizi bildirmek zorundayız. Yurt çocukları devletin çocuğudur. Devletine sonuna kadar sahip çıkacaklar.